Granny'nin ikinci serisine hoş geldiniz. İkinci serisine başladık. Bu seride de gene bir like, bir abone. Sadece bir like ve bir abone arkadaşlar istiyorum. Üçüncü serisi gelmesi için hemen girelim. Girsin, ben geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdi. Hemen şöyle kalkalım. Arkadaşlar bir Granny gelsin. Ben öbür videomu izleyenler bilir. Granny bug'a giriyor ara sıra. Hız ne? Arkadaşlar. Bu sefer bug'a girmedi arkadaşlar. Videoyu bir kıs arkadaşlar. Hemen bir şey yapıp geliyorum videodan. Hemen bir şey. Tamam arkadaşlar, hemen doğdum yeniden. Yine Granny çağırıyorum. Geliyor şerefsiz. Tamam arkadaşlar, bug'a girdi. Hemen gidelim. Bakalım neler var. Hmm, Granny. Granny. Hemen karpuzu keselim arkadaşlar. Bakalım ne var. Oyunun Granny bug'a girdiği gibi arada sırada ben de bug'a giriyorum. Gördüğünüz gibi bug'a giriyor. Arkadaşlar bunu bilmiyorum da kadar çıkıyor bana. Pek gerek yok arkadaşlar. Hemen biz buradan gidelim. Hemen arkadaşlar gidelim. Burada ne yazıyor? Jolly. Boş vererek. Yani evet, burada hiç bana bir şey çıkmıyor burada da. Bakalım. Aha arkadaşlar. Oradan bununla açtığımızda daha çok sprey çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi bakalım ne çıkacak. Buraya açtığımızda. Evet, sprey çıktı. Hemen alarak Granny kör edecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bitti. Hemen girelim. Bakalım. Evet arkadaşlar. Bodrum katına hemen gidelim. Tamam. Arkadaşlar videoyu bir kesiyorum. Evet arkadaşlar. Videoda bir bug oldu. Onu çözdüm. Hemen geldim arkadaşlar. Arkadaşlar. Videoda hala bakmadığımız yerler çok var. Oyunu ben hiç bitiremiyorum. Çok zor. Videoyu bir sorunlar oluyor arkadaşlar. Ondan kesiyorum. Hemen arkadaşlar bakalım. Bu oyunda koşma olsa çok iyi olur arkadaşlar. Yakında koşma eklenirse iyi olur. Hala çok gelişme kaydedemedim. Aynı yerlere gidiyoruz arkadaşlar. Biraz dolaplara bakalım. Ya arkadaşlar tuvaletin içinden çıkan şeyi hiç sevmiyorum. Hemen girelim. Bura arabanın anahtarıydı hatırladığıma göre. Evet. Bu bizim ok için. Ok alıp hemen aşağıya ineceğiz. Son bodrum katına. Granny neden vuramıyor diyorsanız bağda kalınca vuramıyor. Ben de bağda kalınca bir şey yapamıyorum. Videoyu kes. Hemen arkadaşlar girelim. Ben buradaki şeyi açıyorum. Bazenleri ben buna tek atıyorum. Evet arkadaşlar. Ben tek attım. Burada işime pek gelecek bir şey yok. Bir şey görmüş gibi oldum da. Bu videoyu yine oyunu bitiremeyeceğiz gibi. Evet arkadaşlar. Bunu bulduk. Çıkalım. Hemen şuradan atlayalım.
Onu da aldık. Aşağı girelim arkadaşlar. Daha çok bana buradan çekiç çıkıyor arkadaşlar. Bu sefer araba için çıktı. Hemen girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bence ben bu videoda yapamayacağım. Bu videoyu sonlandıralım. Onu da burada görüşürüz.